Bugün 13 Ocak 2026 Salı. Hoş geldiniz. AKP'deki kripto Kürtçüler. Bu ifade bana ait değil, AKP'li İslamcı medyaya, AKP'li yazarlara ait. Hedef alınan isimlerse Hüseyin Çelik, Mehmet Metiner ve Orhan Miroğlu gibiler. Yeni Şafak'tan Aydın Ünal, yapılan operasyon Kürtlere değil, terör örgütü YPG'ye. Öyleyken hayırdır beyler, nedir bu yaygara? Size uğurlar ola, biz buradayız diyerek üçlüyü topa tuttu. Kenan Alpay'la Yahya Fırat gibi İslamcılar da benzer eleştiriler yaptı. Malum kripto Kürtçü denilen eski Milli Eğitim Bakanı Hüseyin Çelik, teröristlikten Suriye Cumhurbaşkanlığına terfi ettirilen Ahmet Şara'yı ve ekibini muhatap alıp Suriyeli Kürtlerin ileri gelenleriyle hiçbir diyalog kurmamak hangi diplomatik zihniyetin eseridir şeklinde açıklamalar yapmıştı. Eski milletvekili Orhan Miroğlu da bir gün Aleviler, bir gün Dürziler, şimdi de Halep'te Kürtlere karşı sonuç vermeyecek askeri operasyonlar yaparak yeni Suriye kurulamaz, yeni Suriye yaratılamaz ifadelerini kullanmıştı. Mehmet Metiner de Şara yönetiminin Halep'te YPG unsurlarına operasyon yapmasına karşı çıkmıştı. Bunun açıklaması ne derseniz, AKP'deki Kürtçü damar artı ayrışma ve kafa karışıklığı demek. İşte Suriye'deki YPG olayı turnusol kağıdı işlevini görüyor ve kimin aslında ne olduğu bu şekilde ortaya çıkıyor. Göreceksiniz, bu konu sadece AKP içinde değil, Cumhur İttifakı ile Kürtlerle ilişkilerde de problem olacak ve DEM'in eskisi gibi karşı cephede konumlanmasına vesile yaratacak. Kısaca YPG, bir yıldan fazla zamandır oynanan terörsüz Türkiye tiyatrosunu bitirmeye sebep olacaktır. Tuhaflık AKP içinde bile kripto Kürtçülere karşı tepkiler olur dışarıya yansırken Milliyetçi Hareket Partisi'nin Hüseyin Çelik, Orhan Miroğlu ve Mehmet Metiner gibilere suskun kalınması. İşte bu fotoğraf MHP'nin Devlet Bahçeli'ye nasıl rehin düştüğünün resmidir. Koskoca ülkücü camiada 3 YPG şakşakçısı isme hadi oradan diyen diyebilen yok. Çünkü dersem Milliyetçi Hareket Partisi'nden kovulurum endişesi hakim.
Değerli dostlar, AKP içindeki tartışmalar deyince yine Bilal Erdoğan'ın önceki gün ettiği dindar yani Müslüman insan iyidir algısının yeniden güçlendirilmesi zorunlu sözü sorgulanıyor. Müslüman dindar insan gerçekten iyi insan mıdır? Kuşkulu, çünkü veriler ve yaşananlar tam tersine işaret ediyor. Dünyada en çok cinayetin işlendiği, barbarlığın en yoğun olduğu yerler maalesef İslam dünyası, İslam ülkeleri. Dahası Müslümanları en çok öldüren yine Müslümanlar ki suç haritası bunu teyit ediyor. El-Kaideler, El-Nusralar, IŞİD'ler, Boko Haramlar, İhvanlar, Talibanlar, Hamaslar İslam adına kan döken örgütler. Bakın, inançlı bir Müslüman olarak ben bunların hiçbirini İslam'ın içinde görmem. Bu itibarla önce Müslüman dindar kimdir, nasıl olunur, onun tanımı yapılmalı. Hem Müslüman hem katil ve alçak olunur mu, olunabilir mi, ona açıklık getirilmeli. Yalova'daki IŞİD olayı sıcak örnek. IŞİD suçsuz günahsız 3 polisimizi şehit edip 9'unu yaralarken soruşturmada ortaya çıktı. Meğer komşularının evlerine girdiler, adi hırsızlıklar yaptılar. Evet, terörist Zafer Umutlu'nun evinde yapılan aramalarda çalıntı yemek takımı, bavul, mikrodalga fırın, düdüklü tencere, robot süpürge, pike takım, ısıtıcı, saç kurutma makinası ve İsviçre çakısı gibi eşyalar bulunmuş ve o eşyalar daha sonra gerçek sahibi olan edebiyat öğretmenine teslim edildi. Hırsızlık için girilen evde tablolar, laptop ve gitar, televizyon alınmadı. Belli ki haram denilerek parçalandı. Bu durumda hırsızlık yapan bu IŞİD'li ve benzerleri soruyorum, iyi insan, iyi Müslüman mıdır, olabilirler mi ki İslam dünyasında böyle onlarca yapı var. Daha öteye gideceğim. Ülkemizde an itibarıyla yüz binlerce İslamcının Darül Harp diyerek Türkiye'yi laik kafir devlet saydığı ve devletten çalmayı da ibadet gördüğü açık net. Peki hırsızlığı ibadet gören bir bakış ve iyi insan kavramları yan yana gelebilir mi? Gerçek İslam'daki kul hakkını görmeyip ben Allah için çalıyorum diyenlerin dindar ve iyi insan olması mümkün olabilir mi?
Yine YouTube'da videolarda var, isteyen görebilir. Amerika'da, New York'ta mermer işi yapan Kayserili muhafazakar Türk'ün şu sözleri kayıtlarda. 30 senedir Amerika'da iş yapıyorum. Gavurlar da bir liram bile batmadı. Batık olan bütün param kendine Müslüman diyenlerden. Elbette bu genelleme değil. Her inanca mensuplarda iyi ve kötü insanlar olabiliyor. Söylemek istediğim dindarlığın peşinen iyilik ve kötülük manasına gelemeyeceği. İşte Hazreti Muhammed'in İslam'ı gerçekten iyilik hareketi olmasına karşın yürürlükteki Müslümanlık kafa kesiyor, ciğer söküyor. Keza İslam diye diye bugün de zulümler yapılıyor. Bu gerçeklikten hareketle önce inancın ideoloji olmaktan çıkarılıp gerçek misyonuna büründürülmesi lazım. Bütün dinlerde, bütün insanlıkta iyiliğin evrensel kuralları belli ve orada buluşulmalı. Bunları ortaya koyduktan sonra Bilal Erdoğan'ın dindar insan, iyi insan algısını yeniden inşa etmeliyiz derken aslında o algıyı kimin yerle bir ettiğini de bir bakıma ortaya koymuş oldu zira son çeyrek asırdır iktidarda ve her yerde AKP var. Bu arada aynı Bilal Erdoğan'ın dün medyada yer alan şu haberi açıklamak zorunluluğu var. Ne anlama geldiğini kamuoyuna bildirmesi lazım. Bir Gün gazetesindeki habere göre Bilal Erdoğan'ın kontrolünde olan TÜGVA'nın il ve ilçe temsilcilerinden oluşan 1400 kişi Umre'ye gitmiş. Söz konusu kalabalık heyetin Mekke, Medine'de 40 milyon lira yaşan otel masraflarıyla ulaşım giderlerini iddiaya göre Diyanet İşleri Başkanlığı karşılamış. Soru şu, birincisi bu haber doğru mu, yalan mı ortaya konmalı, açıklanmalı. Doğruysa devlete, millete ait olan Diyanet'in TÜGVA gibi bir yapıya bu parayı saçması yasal olarak suç değil mi? Ahlaken sorumlu değil mi? Aynı şekilde Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'na dün TÜGVA forması giydirilmesi yanlış değil mi? TÜGVA, Bilal Erdoğan eksenli siyasi, ideolojik bir yapı. Böyle bir örgütlenmeye futbolun başındaki ismi karıştırmak, sporu siyasallaştırmak olmuyor mu?
Devlet müteahhidi olan Hacı Osmanoğlu'nun Bilal'e doğal olarak hayır deme şansı yok. Sadece Futbol Federasyonu Başkanı da değil, Milli Takım Teknik Direktörü Montella'ya da TÜGVA forması giydirildi. Görüldüğü gibi ülkede her şey birbirine girdi, bütün sistem saraya odaklandı. Ez cümle değerli dostlar, günümüzde kavram kargaşaları yaratılarak pek çok hakikat ters yüz edilip siyah beyaz olarak sunuluyor. İşte İslamcıların tamamında harpiledir bakışı egemen. İfade ettim, adam çalıyor lakin dava için, Allah için çaldım diyor. Zulmediyor, dava için, Allah için zulmediyorum diyor. Haşa Allah hırsızlıklarına ve zulümlerine ortak ediliyor. Rezalet, buna din, buna İslam, buna iman etme demeleri. Oysa harpiledir mantığını geçerli sayarsanız yalan dolan her şeyi peşinen benimsemiş olursunuz. Somut bir örnek yine dün medyaya yansıdı. AKP'li yönetici Zeynep Durmaz emekli maaşları için şöyle bir açıklama yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönettiği dönemde emekliler maaşlarını doğru düzgün alamıyorlardı. Aylarca beklemek zorundaydılar. Bugün böyle bir şey yok. Emekliler maaşlarını günü geldiğinde alıyorlar. Evet, Türkiye emekli maaşlarının aylarca ödenmediği dönemleri yakından biliyor. Vallahi de yalan söylüyor, billahi de yalan söylüyor. Türkiye'de böyle bir şey hiç olmadı. Ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi son 75 yıldır 1977-1979 arası hariç hiçbir zaman tek başına iktidar da olamadı. Peki böyle bir yalanın üniversite mezunu olan bir hanımefendi tarafından söylenmesinin pardon nedir açıklaması? Cehalet mi yoksa yalanla algı yaratmak mı ki ikisi de kötü değil mi? Yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki Tayyip Erdoğan vekili olan Leyla Şahin diye biri var ve o da 2 gün önce Suriye bağlamında şöyle bir söz etti. 13 yıl boyunca Suriye'de Müslümanlar katledilirken gıkını çıkarmayanlar bugün Aleviler öldürülüyor diyerek ortalığı ayağa kaldırıyorlar.
Leyla Hanım da eğitimli, tıp doktoru. Öyleyken Müslümanlar Aleviler ayrımı yapıyor, yapabiliyor. Pardon Leyla Hanım, Aleviler Müslüman değil mi? Ayrıca Suriye'deki Müslümanım diyenler değil mi? İki Mehmetçiğimizin kafasını kesen, diri diri yakan, öldüren? Bütün bunların anlattığı şudur: Türkiye'deki İslamcılarla AKP'lilerin bir kesimi hakikaten farklı bir zihniyetin bakiyeleridir. Öyle olmasa Türkiye'yi İslamcı terörün sadece otobanı değil, üssü yapmazlardı. Bakın yine dün öğrendim, Yalova saldırısında bulunan IŞİD çetesindekilerin üçü AKP tarafından TC vatandaşı yapıldı ki bu iddia filan değil, belgeli. Değerli izleyenlerim, bir başka konu Milli Savunma Bakanlığı'nın hali pürmelali. Maalesef bu güzide kurum artık %100 AKP organı gibi hareket ediyor. O kadar ki milli konularda uyarı yapan uzman askerleri, uzman generalleri bile düşman gibi görüyor, onlara ceza kesiyor. Son olarak General Naim Babüroğlu'na ordu ev yasağı koydular. Naim Paşa 2 gün önce devreleriyle buluşmak için Fenerbahçe Ordu Evi'ne giremedi. Benzer şeyler yakın geçmişte başka isimlere de uygulandı. Mesela Orkun Özeller gibi terörle mücadelenin efsane isimlerinden kahraman biri sırf PKK ve Devlet Bahçeli'yi eleştirdi diye askeri tesislerden yararlanma yasağı kondu. Aynı şekilde drone faciası sonrası kamuoyunda gerekli uyarılar yapan General Rafet Kılıç'a da benzer kısıtlamalar getirildi. Ümit Yalım ve Ahmet Zeki Uçoklar zaten biliniyor. Yine hatırlayalım, Montreux'e sahip çıkan 104 amirale de ordu evleri ve askeri tesislerden yararlanma yasağı konmuştu. Uzman generallerin uyarıları iktidarı eleştiri olarak görülüyor ve hemen susturuluyor, cezalandırmalara gidiliyor. Halbuki bu tür uyarılar yol gösterme adına gerekli. Sonlandırmadan sıcak haber Umre'den, hakkında yolsuzluk iddiaları olan ve üçüncü kere Umre'ye giden Cumhuriyet Halk Partili Balıkesir Belediye Başkanı Ahmet Akın, AKP'li Mustafa Ilıcalı aracılığıyla Mekke'den Tayyip Erdoğan'a selam göndermiş ki açıklayan bizzat Ilıcalı. Yolcudur Abbas, pardon Ahmet, artık bağlasan durmaz çünkü belli oldu. Siyaseten zor da AKP'ye gidecek.
Sonlandırırken yorumlarınızla beraber lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.